4. sınıf Fen Bilimleri. Geçmişten günümüze ses teknolojileri. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda geçmişten günümüze ses teknolojileri konusunu işleyeceğiz. Ses teknolojileri, sesi kaydetmeye, sesin şiddetini değiştirmeye yönelik araştırmalar yapar. İnsanların seslerini kaydedebilme ve uzaklara iletebilme istekleri ses teknolojisinin sürekli gelişmesini sağlamıştır. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte ses teknolojisinde büyük değişiklikler olmuştur. Sesle birlikte görüntüyü de kaydedebilen araçlar geliştirilmiştir. Ses teknolojisindeki gelişmeler Alexander Graham Bell tarafından telefonun icadı ile başlamıştır. Graham Bell, sesin tellerde iletişimini başararak diğer teknolojilerin de öncüsü olmuştur. Daha sonra radyo ve telsiz icat edilmiştir. Bu önemli icatların sahibi Guglielmo Marconi'dir. Radyo dalgalarının havadan iletilebilmesini araştıran mucit, herhangi bir aracı kaynak olmadan mesaj göndermeyi başarmış ve telsizi üretmiştir. Thomas Edison fonografı icat etmiştir. Bu alet ise sesin kaydedilmesi ve kaydedilen sesin dinlenebilmesini sağlamıştır. Plak üzerine kaydedilen ses gramofonlarda dinlenmiştir. Sesler özel bir baskı yöntemi olan kristal iğnelerle kazınarak plaklara işlenmiştir. Bu teknoloji sanatçılar tarafından kullanılmıştır. Sonraları plak ve gramofon yerini kaset ve kaset çalara bırakmıştır. Bu icat sesin kaydedilmesini daha da kolaylaştırır. Özel bir manyetik bant içine kaydedilen ses, kaset çalar içinde bulunan dönen mekanizmaya yerleştirildiğinde düzenli olarak sesi dışarı iletmiştir. Görüntü ve sesin birleştirilerek kullanılması ise video kameralarla birlikte başlamıştır. Video kameralar hem sesi hem görüntüyü eş zamanlı olarak kaydetmektedir. Bu teknoloji kayıt kısmında kaset kullanmaktadır. Özel bant ile hem ses hem görüntüyü okuyabilmektedir.
Plak teknolojisine çok benzeyen ama daha hafif, taşınabilir ve pratik olan CD bulundu. Bu teknoloji büyük boyutlarda müzik ve video kaydedebilme özelliğine sahipti. Uzunca bir süre kullanılan teknoloji bugün azalsa da hala kullanılmaktadır. Günümüzde müzik teknolojisi çok gelişmiştir. CD ve DVD kullanımının yanı sıra USB bellekler, MP3 ve MP4 çalarlar bulunmaktadır. Geçmişte sesi depolamak için birçok icat yapılmıştır. Bugün bu icatların hepsini cebimizde taşıyacak kadar küçültüp birleştirebiliyoruz. Tek tek incelediğimiz aletlerin hepsinin yapabildiklerini artık cep telefonlarımızla da yapabilmekteyiz. Ses şiddetini değiştirme. Ses teknolojileri sesi kaydedebilen araçları geliştirdiği gibi sesin şiddetini değiştiren araçları da geliştirir. Sesin kuvvetli ya da hafif çıkmasına sesin şiddeti denir. Sesin şiddetini artırmak ve uzak mesafelerden duyulmasını sağlamak için megafon denen alet kullanılır. Megafon genellikle polisler tarafından trafiği düzenlemek için kullanılır. Megafon kalabalık ortamlarda sesin uzaklara iletilmesini sağlar. Sesin şiddetini yükselten araçlardan biri de mikrofonlardır. Mikrofon, hoparlör denilen cihaza bağlanarak sesin şiddetinin artmasını sağlar. İşitme problemi yaşayan bazı insanlar işitme cihazı kullanırlar. Bu cihazlar sesin şiddetini artırarak kişinin daha iyi duymasını sağlar. Doktorlar hastaları muayene ederken stetoskop denilen bir alet kullanır. Bu aletle doktorlar kalp atışını ve akciğerlerimizden gelen havanın çıkardığı sesi dinler. Bu alet düşük şiddetteki kalp ve akciğerdeki seslerin şiddetini artırır. Ultrason cihazı insan kulağının işitemeyeceği kadar yüksek şiddetteki sesleri vücuda gönderir. Bu sesler sayesinde vücudumuzun organlarının iç görüntüsü elde edilmiş olur. Vücudumuzda hastalıklı bölgeler varsa bu cihaz ile tespit edilebilir.
Şiddetli sese sahip teknolojik araçların etkileri. Ses, günlük yaşamımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Bize iyi gelebileceği gibi bazı durumlarda bizi olumsuz etkiler. Çoğumuz kulaklık ile müzik dinlemeyi severiz. Kimi zaman dinlenmek, kimi zaman eğlenceli vakit geçirmek, kimi zaman da telefon görüşmeleri yapmak için kulaklık kullanırız. İşimizi kolaylaştıran bu alet aynı zamanda kulak sağlığımızı tehlikeye sokmaktadır. Kulaklıkla doğrudan kulağımıza gelen yüksek ses işitme sağlığımıza ciddi zararlar verir. Mikrofonun sesi iletmesinde en büyük yardımcı hoparlörlerdir. Gerekli ve doğru miktarda kullanıldığında bu cihazlar faydalı kullanılmış olur. Ambulans, itfaiye, polis gibi acil durumlara müdahale etmesi gereken araçların siren sesleri hayat kurtarıcı değerdedir. Özellikle büyük ve geniş araçlar geri geri gelirken uyarıcı bir ses çıkarır. Bu ses araçların arkasındaki kişileri uyararak olası kazaların önüne geçilmesini sağlar. Arabalar çalıştıkları andan itibaren motor sesi çıkarmaya başlar. Oluşan mekanik ses şoföre ve yolculara rahatsızlık verebilir. Ancak dışarıda yürürken hareket halinde bir araba olduğunu anlamamız için bu ses gereklidir. Korna sesi insanı rahatsız etse de trafikte sürücü ve yayaları uyarmamızı sağlar. İnsan kulağı belirli bir sınıra kadar sesleri normal algılar. Belli bir sınırdan yüksek bütün sesler gürültü olmaya başlar. Gürültü duyma sağlığımızı olumsuz etkiler. Ülkemizde yüksek sesle çalışan cihazların yanında uyarı bulunmaktadır. Burada çalışanlar kulak tıkacı kullanmak zorundadır. Sürekli yüksek sesli ortamda çalışan bir insanın belli bir süre sonra duyma yetisi azalmaya başlar. Yapılan araştırmalara göre sürekli yüksek sesli ortamlarda çalışan insanların psikolojik durumları da olumsuz etkilenir. Yüksek ses, tedirginlik, korku, yorgunluk, dikkat dağınıklığı ve baş dönmesine neden olabilir. Siz de bir gün okuldan eve giderken ya da teneffüste sessizce etrafınızı dinleyebilir ve hangi yüksek seslerin sizi rahatsız ettiğini tespit edebilirsiniz.
Boşluklara uygun kelimeleri yerleştirelim. Kelimelerimiz hoparlörler, şiddeti, fonografı, yüksek ses. Birinci cümlemiz Thomas Edison nokta nokta icat etmiştir. Cümlemiz Thomas Edison fonografı icat etmiştir diye olacaktır. İkinci cümlemiz sesin kuvvetli ya da hafif çıkmasına sesin nokta nokta denir. Sesin kuvvetli ya da hafif çıkmasına sesin şiddeti denir. Üçüncü cümlemiz mikrofonun sesi iletmesinde en büyük yardımcı nokta noktadır. Mikrofonun sesi iletmesinde en büyük yardımcı hoparlörlerdir. Ve son cümlemiz. Nokta nokta baş dönmesine neden olabilir. Yüksek ses baş dönmesine neden olabilir. Değerlendirme testi. Çocuklar bu testi aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Birinci soru. Aşağıdaki ses araçlarından hangisi polislerin, yönetmenlerin ve itfaiyecilerin kullanım alanlarına girer? A. Fonograf, B. Megafon, C. Gramofon, D. Ultrason. Doğru cevabımız B seçeneği megafon olacaktır. Megafon sesin şiddetini yükseltmek için kullanılır. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi geçmişte kullanılan ses teknolojisi aracıdır? A. Fonograf, B. Mikrofon, C. Radyo, D. Video. Geçmişte kullanılan ses teknolojisi aracı A seçeneğindeki fonograftır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Aşağıdaki seslerden hangisinde sesin şiddeti fazladır? A. Uzaktaki ambulans aracının sesi. B. Yakındaki polis arabası sesi. C. Ağaçtaki kuşun sesi. D. Evimizdeki duvar saati sesi. Seçeneklerden hangisinde sesin şiddeti fazladır diye sorulmuş. B seçeneğindeki yakındaki polis arabası sesi doğru cevap olacaktır. Buradaki sesin şiddeti fazladır. Doğru cevabımız B olacaktır. Dördüncü soru. Mikrofonun sesi iletmesinde en büyük yardımcı hangisidir? A. Video, B. Hoparlör, C. Megafon, D. Kaset.
Mikrofonun sesi iletmesinde en büyük yardımcı hoparlördür. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi sesin şiddetini artırmak için kullanılmaz? A. İşitme cihazı, B. Megafon, C. Kulaklık, D. CD. Sesin şiddetini artırmak için kullanılmaz diye sorduğu için doğru cevabımız D seçeneğindeki CD olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.